Merhaba arkadaşlar. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın 43. sayfasındayız. 2. ünite Peygamberimizin çevresindeki çocuklar. 1. Çocuklar peygamberimizi hangi özelliklerinden dolayı sevmiş olabilirler? Ahlakının en güzel olması, güzel söz söylemesi, kimsesizleri koruması ve çocukları çok sevip onlarla oyunlar oynaması nedeniyle. 2. Peygamberimizin hangi davranışlarını örnek alıyorsunuz? Güzel söz söylemek, akrabalara yardım etmek, kimsesizleri korumak. 44. sayfadayız arkadaşlar. Konuya başlarken sorularına bakıyoruz. 1. Sizce yetişkin insanlar çocuklarla iletişimde nelere dikkat etmelidir? Düşüncelerinizi söyleyiniz. Bize karşı her zaman nazik olmalılar. Bizi sevmeli ve ne zaman üzgün olsak bize şefkat göstermeliler. 2. Peygamberimizin çocuklarla iletişimi hakkında merak ettikleriniz nelerdir? Onun zamanında çocuklarla ne tür oyunlar oynuyordu? Onlara ne tür hediyeler verirdi? Bu soruları merak ediyorum. Sayfa 46'daki okuyalım alıştırmalarını yapıyoruz. Küçük müezzin. 1. Peygamberimizin Ebu Mahzure'ye olan davranışını çocukların yeteneklerine verdiği değer bağlamında değerlendiriniz. Ebu Mahzure dalga geçse bile ona ezanı öğretti, hediye verdi ve dua etti. Yeteneğe çok değer verirdi. 2. Ebu Mahzure'nin yerinde siz olsaydınız neler hissederdiniz? Açıklayınız. Ben de çok sevinirdim. Hem incilmiyorsun hem de Peygamberimiz sana dua ediyor ve hediye veriyor. Kendimi dünyanın en şanslı çocuğu hissederdim. 47. sayfadaki okuma metnine bakalım. Kuş babası. 1. Peygamberimizin Ebu Umeyr'i teselli etmek için onun evine gitmesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Çocukların dertlerini ve üzüntülerini önemsediğini ve onlara ne kadar değer verdiğini gösterir. 2. Ebu Umeyr, Peygamberimizin bu davranışı karşısında neler hissetmiş olabilir? Teselli olduğu ve aynı zamanda Peygamberimizden değer gördüğü için çok mutlu olmuştur.
Etkinlik 1. Örnek bulma ve değerlendirme etkinliği. Amaç, Peygamberimizin çocuklarla kurduğu iletişimle ilgili örnekler bulma, bunları akranları ve kendilerinden küçüklerle kurdukları iletişim açısından değerlendirebilme. Yönerge. Aşağıdaki uygulama adımlarını takip ederek etkinliği gerçekleştiriniz. 1. 4-9 kişilik gruplar oluşturunuz. Gruplardan her birine bir başkan ve grup sözcüsü seçiniz. Aşağıda verilen konulardan birini seçiniz. Arkadaşlarımla birlikte 6 kişilik bir grup kurduk. Ben başkan oldum, sözcümüz ise Seda seçildi. Seçtiğimiz konu merhamet. 4. Peygamberimizin çocuklarla iletişimine seçtiğiniz konuyla da ilişkilendirebileceğiniz örnekler bulunuz. İnsanlara namaz kıldırırken ağlayan bir çocuk sesi duyduğunda namazı kısa tutardı. Peygamberimiz çocuklara her zaman merhametle yaklaşırdı. Torunlarıyla oynarken onları sever ve onlara değer verirdi. 5. Bulduğunuz örnekleri küçük çocuklar ve akranlarınızla kurduğunuz iletişim açısından değerlendiriniz. Bu örnek çocukların rahatını ve üzülmemesini çok önemsediğini gösterir. Ben de arkadaşlarımla oynarken kimseyi ağlatmamaya ve incitmemeye dikkat etmeliyim. 6. Elde ettiğiniz sonuçları grup sözcüleri aracılığıyla arkadaşlarınızla paylaşınız. Sözcümüz Seda, Peygamberimizin merhametli davranışlarını ve bizim bu konuda neler yapabileceğimizi sınıfta anlattı. 49. sayfadayız arkadaşlar. Okuyalım metnini. Alıştırma sorularını yapıyoruz. 1. Metne uygun bir başlık yazınız. Peygamberimiz ve çocuklar başlığını buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. 2. Peygamberimizin çocuklarla iletişim kurarken gösterdiği hassasiyeti metinden yararlanarak konuşunuz. Peygamberimiz çocuklara değer verdiğini hissettirirdi. Onların dertleriyle ilgilenir, hastalandıklarında ziyaret ederdi. Çocukların küçük gördüğümüz şeylerini bile dikkate alırdı. 3. Peygamberimizin çocuklarla iletişimde gösterdiği hassasiyete ve onlara olan sevgisine dair ulaştığınız sonuçları bir dakika içerisinde aşağıya yazınız. Peygamberimiz çocuklara her zaman sevgi ve merhamet gösterirdi. Onların mutluluğu ve sağlığı onun için çok önemliydi. Dertlerine ortak olur, onları asla yalnız bırakmazdı.
50. sayfadaki ikinci etkinliğe bakıyoruz. Ne biliyorum etkinliği? Amaç, Peygamberimizin çocuklarla kurduğu iletişimi sentezleyebilme. Yönerge, aşağıdaki uygulama adımlarını takip ederek etkinliği gerçekleştiriniz. 1. Peygamberimizin çocuklarla iletişimi hakkında bildiklerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Peygamberimiz çocukları çok severdi, selam verirdi. Hasta olunca çocukları ziyaret ederdi. Kuşu ölse çocukların üzüldüğünü bilirdi. Teselli ederdi. Çocuklarla oyunlar oynardı. Hatta namaz kılarken bile ağlama seslerini duyunca namazı kısa tutardı. Yetim çocuklara çok iyi davranırdı. 2. Aşağıdaki tabloda verilen konuya uygun rol, izleyici ve format belirleyerek boş bırakılan alanlara yazınız. Rol olarak Peygamberimizin zamanında bir çocuk rolünü yazabilirsiniz. İzleyici kitlem sınıf arkadaşları. Belirlediğim format mektup formatı. Konu başlığım Peygamberimizden bir mektup. 3. Tabloda belirlediğim rol ve formatlardan birer tanesini seçerek sizin için ayrılan bölüme uygun bir metin yazınız. Peygamberimizden bir mektup. Sevgili arkadaşlarım, size Peygamberimiz zamanından yazıyorum. Ben küçük bir çocuk sahabiyim. Bilir misiniz, Peygamberimiz bizi o kadar çok severdi ki her zaman yanımıza gelir, bizimle konuşurdu. Yolda görse hemen selam verir, başımızı okşardı. Bir gün benim küçücük bir serçe kuşum ölmüştü. Çok üzgündüm. Ama Peygamberimiz benim evime geldi, halimi hatrımı sordu ve bana "Ey Ebu Umeyr, Nügayre ne oldu?" diye sordu. Kuşumun adını bile biliyordu. Bu beni çok mutlu etmişti. O an üzüntüm biraz azalmıştı. Ne kadar ince düşünceliydi değil mi? Namaz kılarken bile bizim sesimizi duyunca hemen namazı kısa keserdi ki rahat edelim, sıkılmayalım. Hiç bize kızmazdı. Hep güler yüzlüydü. Onunla olmak çok güzeldi. Kendimizi çok güvende hissederdik. Keşke siz de onun zamanında yaşasaydınız ve onun şefkatini hissetseydiniz. Onun gibi iyi kalpli olmaya çalışalım, birbirimize güzel davranalım. Sizi seven arkadaşınız küçük bir sahabi. Şimdi de 51. sayfadaki ikinci bölüme bakıyoruz arkadaşlar. Çocukların dünyasında Peygamberimiz. Konuya başlarken soruları 1. Değer verdiğiniz birine sevginizi nasıl gösterirsiniz? Ona sarılarak, küçük hediyeler yaparak ve kötü bir anında hep yanında olarak. 2. Çocuk sahabilerin peygamberimizle iletişimi hakkında bildikleriniz nelerdir? Peygamberimiz onları dizine oturtur ve onlara dua ederdi.
3. Çocukların peygamberimizle kurduğu iletişimde merak ettikleriniz nelerdir? Peygamberimiz ile geçirdikleri en güzel gün nasıldı acaba diye merak ediyorum. 5. Hazreti Ali'nin peygamberimizle ilgili anlattığı bu özellikler ile çocuk sahabilerin peygamberimize gösterdiği sevgi arasında nasıl bir ilişki vardır? Peygamberimiz güler yüzlü, yumuşak huylu ve nazikti. Bu güzel huyu sayesinde çocuklar ona bayılırdı ve hep yakın olmak isterdi. 6. Aşağıdaki cümleyi tamamlayınız. Peygamberimizi seviyorum çünkü o her zaman insanlara karşı şefkatli ve merhametliydi. 53. sayfadaki sorulara bakalım arkadaşlar. Bir Hazreti Umame'nin velayetini almak için 3 sahabinin de istekli olmalarının sebebi ne olabilir? Yetimlere bakmanın sevabını almak istemeleri ve Peygamberimizin yetimlere gösterdiği şefkati örnek almak istemeleriydi. 2. Bu durumu sahabilerin peygamberimizi örnek alma çabaları açısından yorumlayınız. Peygamberimiz yetime kol kanat gerenin cennette kendisine yakın olacağını söylemişti. Sahabiler de bu müjdeyi almak için yetim kızın sorumluluğunu üstlenmek istiyorlardı. 3. Aşağıdaki cümleyi farklı örnekler vererek tamamlayınız. Yetim ve korunmaya muhtaç çocuklar için yapabileceklerim. Onların başını okşarım, onlara iyi davranırım, kitaplarımdan, kıyafetlerimden ve oyuncaklarımdan verir, harçlığımdan onlara yardım ederdim. Sayfa 54'teki 3. etkinlikteyiz arkadaşlar. Çocukların gözünde Peygamberimiz. Amaç, çocuk sahabilerin peygamberimizle kurduğu iletişimi çözümleyebilme. Seçilen konu, çocuk sahabilerin peygamberimizi görünce yaşadığı mutluluk. Fikirlerimizi 4-7 kelime arası ifade edelim. Onu görmek bize neşe verirdi. Şefkati bizi hemen güvende hissettirirdi. Gülüşü dünyaları unuttururdu. Bize sarılması çok huzur vericiydi. Bize selam vermesi bizi onurlandırırdı. İlişkilendirme ve sunum, neşe ve huzur kelimeleriyle ilişkilendirdim. Onu görünce yüzümüz gülerdi, bize sarılması, yani Hazreti Üsame'nin anısı gibi. Güven ve değer kelimeleriyle ilişkilendirilebilir. Bize selam vermesi ve dertlerimizi sorması. Kontrol noktası sorularındayız arkadaşlar. Sayfa 55. Aşağıdaki bilgi kartlarında verilen konularla ilgili öğrendiklerinizi boş bırakılan yerlere yazınız. Çocuk sahabilerin peygamberimizi görünce hissettikleri, peygamberimizi gördüklerinde büyük bir mutluluk ve huzur hissederlerdi.
Çocuk sahabilerin peygamberimizle ilgili sözleri ve anıları. Peygamberimiz çocuklara karşı merhametli ve sevgi dolu olduğu anılarda sıkça anlatılır. Onu dizine oturtup sarılması, onunla namaz kılıp sohbetlerine katılmaları. Peygamberimizin yetim ve korunmaya muhtaç çocuklara karşı davranışı. Peygamberimiz yetimlere şefkatle yaklaşır, onların ihtiyaçlarını karşılar ve onları korurdu. Peygamberimize örnek alan çocukların büyüklerine karşı davranışları nasıl olmalıdır? Düşüncelerinizi yazınız. Peygamberimize örnek alan çocuklar büyüklerine saygılı, sabırlı ve sevgi dolu olmalıdır. Onlara yardım etmeli ve her zaman nazik davranılmalıdırlar. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.